Merhabalar, ben kombi kart tamircisi. Baymak marka Luna 240 fi model kombilerde 30 lambası, 30 ledi yanıp sönüyor hatası. Kombinin önüne geldiniz. Reset tuşu var. Sola doğru açma kapama tuşunun olduğu yerdeki sola doğru çevirdiniz. 3-4 saniye resetini attınız. 30 lambası söndü. Kombinin pompası çalıştı, fanı çalıştı, çıt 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 dedi, ateş dedi, alev aldı. Gürül gürül yanmaya başladı. 6 saniye ortalama içinde kapandı, 30 lambası yanıp sönüyor. Bunun %90 sebebi anakart arızası, %10 yani %20 gibi bir ihtimalde elektrotlarınızda sıkıntı olduğu zaman yapabilir. Benim kendi görüşüm anakart hatası ile alakalı. <clears throat> Anakartın tamiri yapılmaktadır. Yapabilirim. Ama dediğim gibi ilk önce bir elektrotlarını, kablolarına bakarsınız, çıkan var mı yerinde. Gerçi kendi kendine çıkmaz ama bir kontrol edersiniz. Ateşleme kablosunu kontrol edersiniz. Bir sıkıntı yoksa, kopukluk vesaire, yanma yoksa, ucu temizse geriye anakart arızası kalır. <clears throat> Kartın tamiratını yapabilirim. Maliyeti uygun olur. Yerim İstanbul Ümraniye Namık Kemal Mahallesi'ndedir. Türkiye'nin her yerinden bana gönderebilirsiniz. İstanbul'daysanız kendiniz getirebilirsiniz. Bir aksilik çıkmazsa kısa süre içerisinde tamiratını yapabilirim. <clears throat> Baymak Luna 240 fi eski model kombi dediğim bu. Sağlam, çok güzel bir kombidir. Kartını yaptırmak isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Sıfır kart almak isterseniz kendiniz bilirsiniz, alabilirsiniz. İkinci el kart alabilirsiniz. Ben sadece kart kısmını yapıyorum. Diyeceklerim bu kadar. Yorum yapabilirsiniz. Telefon açabilirsiniz. Telefonum yazıyor, adresim yazıyor. İyi günler diliyorum size arkadaşlar.